Tarihte medeniyetlerin geçidi olarak nitelendirilen Ağrı'nın Doğu Beyazıt ilçesindeki İshak Paşa Sarayı yerli ve yabancı turistlerin uğrak noktası oldu.
Doğu Beyazıt'ın incisi İshak Paşa Sarayı'nın avlusundayız. Eser birçok tarihi özelliği içerisinde barındırıyor.
İshak Paşa Saray değil de adeta bir canlı efsane gibi kurulu olduğu tepeden ovayı gözlüyor.
bin dokuz yüz rakımlı yükseklikte yer alan İshak Paşa Sarayı sadece Osmanlı değil, Türk İslam örneklerini de içerisinde barındırıyor.
UNESCO'nun Dünya Mirası geçici listesinde yer alan ve yerleşkesinde cami, odalar, surlar, harem salonları bulunan İshak Paşa Sarayı görkemli yapısıyla dikkat çekiyor.
Her mevsiminde yoğunluk oluşturan İshak Paşa Sarayı ziyaretçi akınına uğruyor.